Merhabalar, bugün özel bir monitörle karşınızdayım. Philips'in kırk dokuz inçlik bu dev monitörü. Tam kodunu da söylüyorum. kırk dokuz B iki U beş bin dokuz yüz C H. Kocaman bir kutuyla geliyor. Kutudan çıktıktan sonra endişelendim biraz, acaba tek başıma kurabilir miyim diye, ama kurulumu çok kolaymış. Çünkü üç tane temel parçası var. Bir tanesi monitör, bir tanesi ayağı ve tabii ki arkadaki asansör mekanizması. İsterseniz bunu masaya da monte edebilirsiniz bir monitör ayağıyla, yani kendi ayağını kullanmak istemezseniz. Ama şunu unutmayın, bu monitör ağır ve tabii ki kırk dokuz inç olduğu için her monitör ayağı olmaz. Ayağın özelliklerine iyi bakmanız lazım. Bu monitörle uyumlu olmalı. beş bin yüz yirmiye bin dört yüz kırk çözünürlüğü var. Monitörün oranı ise otuz ikiye dokuz. Bu ne anlama geliyor gerçek dünyada? İki tane yirmi yedi inç monitörü yan yana koyduğunuz zaman aslında böyle bir şey oluyor. İki tane monitör yerine tek monitörde işi bitiriyorsunuz. bin dört yüz kırk tarafında değişiklik yok. Genişlemiş oluyor monitörünüz. Bunu ister böyle kullanın, uygulamalarınız destekliyorsa tek parça olarak kullanabilirsiniz. Ya da bölümleri ayırabilirsiniz. İstediğiniz gibi pencereleri, zaten Windows destekliyor bunu. Pencerelerinizi dizersiniz. Tam ortasından ikiye bölüp iki monitör yapacağım ben derseniz onu da yapabilirsiniz. O şekilde ayarlarsınız. Ama tabii ki Picture in Picture ya da Picture by Picture yaparak farklı yerlerden, farklı kaynaklardan da buna görüntü aktarabilirsiniz. Yani gerçekten de ortadan ikiye bölebilirsiniz. Bir tanesi mesela Type-C'den gelen görüntüyü alır, bir tanesi H D M I ya da DisplayPort'tan gibi gibi bu kombinasyonları çoğaltabilirsiniz. Ben örneğimde telefonumu bağladım örneğin. Type-C desteklediği için telefonu bağlayabiliyorum. Oradaki ekranı verdiğim zaman telefonun masaüstü geldi. Picture in Picture yaparsam sürekli izlemem gereken bir ekranı yine monitörün istediğim yerinde, istediğim boyutta çıkartabiliyorum. Bu sayede monitöre bağlı olan başka bir kaynağı sürekli gözünüzün önünde tutabilirsiniz. Ama böyle yapmayacaksınız. Sadece tek bir masaüstü, tek bir kaynak kullanacaksınız. O zaman işte pencereleri bölümleyerek bu alanı değerlendiriyorsunuz. Şey çok efektif değil. Mesela Premiere'i buna kurduğunuz zaman timeline'ın uzuyor olmasının size çok fazla bir faydası yok. Timeline'ı genelde yukarı doğru büyüten bir, e, tasarım olsa orada biraz daha fazla yer kazanıyorsunuz. Ama orada da şu oluyor. O an editlediğiniz şeyin görüntüsünü, program monitörünü ayrı bir yerde büyütürsünüz. Yani bir tarafta monitörün yarısında siz Premiere'le çalışırken diğer yanında da işte o uğraştığınız, e, video dosyasının kocaman görüntüsünü görmeye devam edersiniz. Ya da işte biraz onu küçültürsünüz. Alt tarafına bir hangi diskten o dosyaları alıyorsanız onlar orada durur gibi gibi. Dolayısıyla evet, Premiere ya da benzeri yazılımlarda çalışmak için de bu alanı parçalara ayırabilirsiniz. Böyle dev olarak yayayım, kullanayım çok pratik olmuyor. Benim dediğim tarzdaki çalışmayı ben size daha çok tavsiye ederim. Tam olarak kırk sekiz nokta sekiz inçe denk geliyor. yüz yirmi dört santimlik bir monitör.
Ama bu dev boyutuna rağmen videonun detaylarında göreceksiniz, çok da böyle kalın bir monitör değil. Üstelik hani hareket kabiliyeti de yok gibi gözükse de aslında hareket kabiliyeti de gayet var. Bunu size göre rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir tek pivot yapamazsınız doğal olarak ama onun dışında hareket kabiliyeti var bu ayağın. Bu monitör öncelikle ofis monitörü olarak tasarlanmış. Oyun monitörü değil ama tabii ki hani bunu görünce hemen aklında simülasyon hayalleri canlanacak insanlar da var. Evet, bunda da oyun oynarsınız. Her monitörde oyun oynarsınız zaten ama ürünün hedef kitlesi bu değil. Dolayısıyla özellikleri, sunduğu ek özellikleri tamamen bir ofis kullanımı için düşünülmüş. yetmiş beş hertz bir monitör V A panel kullanıyor. sekiz bit bir paneli var ama F R C desteği de var. sekiz bit artı F R C şeklinde çalışıyor. Kendi rakamlarına göre S R G B'nin yüzde yüz on dokuzunu destekliyormuş kutudan çıktığında. Ama her zaman söylüyorum, kutudan çıktığında mesela bu bir tasarım monitörü olsaydı içinden kalibre, kalibrasyonuna dair bir belge de çıkıyordu. Kalibre edilip gönderiliyordu. Siz bu monitörü profesyonel işlerinizde kullanacaksanız mutlaka kalibre edin. Ben de zaten testlerimde her zaman monitörleri kalibre ediyorum. Bunu da ettim. Burada da hakikaten S R G B'ye uyumlu olduğunu gördüm monitörün. Kalibrasyon cihazım çok fazla müdahale etmek zorunda kalmadı. Hani kutudan çıkan hali de hiç fena değil. dört yüz elli nit bir parlaklık var. H D R dört yüz dolayısıyla destekleniyor. dört yüz elliyi bulabiliyor mu diye de test ettim. Evet, dört yüz elli niti bulabiliyor. Test cihazımda zaten siz de göreceksiniz. Ama monitörün tamamında dört yüz elliyi bulamadım. Kenarlara doğru gittikçe biraz daha azalıyor parlaklık. Yine kalibrasyon cihazımda test ettiğimde orada da benzer sonuç çıktı. Yani şu orta kısımda maksimum parlaklığa ulaşırken kenarlarda biraz daha azalıyor ama iyi haber, gözünüzle görebileceğiniz kadar bir fark yok. Ki zaten ben kalibrasyon cihazımla kalibre ederken de iki yüz elli niti hedeflemiştim. Günlük kullanım için çok aşırı parlak olmayan bir yerde gayet yeterli. Ekran da zaten parlak cinsten değil, mat ekran. Oyun monitörlerinde bir milisaniyelere alıştık. Burada dört milisaniye. Bu ofis kullanımı için hiç sorun değil. Yine fark ettiğiniz üzere kavisli bir monitör bin sekiz yüz R değerinde. Bu monitörlerde kavis işte büyük de olunca sizi böyle sarmalama hissini yaratıyor gerçekten de. Ben küçük monitörlerde çok anlamlı bulmuyorum ama burada gerçekten işte o hissiyatı yaratıyor. İki tane yirmi yedi inç iki K monitörünüz oluyor gibi demiştim. Bunu hani fiziki olarak gerçekten de ayırmak isterseniz çift monitör olarak evet iki tane monitör satın alabilirsiniz ama bütün onların kablolarını, her şeylerini düşünün. Burada mis gibi tek vuruşta ve işte minimum yer kaplayarak, zeminde yer kaplayarak bu işi çözüyorsunuz. O artık tercih meselesi. Bu monitör tek kablo ya daha doğrusu minimum kabloda size işte maksimum verimi sunuyor. Niye ofis monitörü dedim? Çünkü bunun ek özellikleri var ve tamamı işte ofis kullanımını rahatlatmak için. Bir defa gözlerinizi rahatlatmak için bütün mavi ekran filtrelerine sahip, hatta bu konuda TÜV onayı var. Kendi üzerine entegre hub'ı var. Bunu bilgisayarınıza U S B ile bağladığınız zaman kendisi hub'a dönüşüyor. Gigabit Ethernet portu da var. Kendi üzerinde de U S B portları var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızdan aldığınız portu siz de monitör üzerinden kullanabiliyorsunuz. Bu port da Type-C.
Type-C portu aynı zamanda görüntü almak için de kullanılabiliyor. Yani burada işte cep telefonumu ben Type-C'den bağlayınca görüntü alabildim. Aynı zamanda telefonu şarj da edebiliyor. yüz watt Power Delivery desteği var. İki tane H D M I iki sıfır portuna sahip, bir tane de DisplayPort bir nokta dört destekli portu bulunuyor. LAN özelliğinden bahsetmiştim. Gigabit Ethernet portu var. Bu aynı zamanda LAN üstünden uyandırma özelliğine de sahip. Hoparlörü de var. üç watt çarpı iki, iki tane hoparlörü var şurada altta. Ve hiç de fena ses vermiyor. Bu fena ses vermemesinin sebeplerinden bir tanesi tabii ki geniş hacmi. Ses hacimle alakalı olduğu için burada da hacimden, e, yana hiçbir sıkıntı olmayınca ses bayağı dolduruyor odayı. Yani burada özellikle iş ihtiyaçlarınız için ya da bir şeyler işte çalışırken arkada müzik çalsın dediğinizde bu bayağı tatmin edici. Bu saydığım portlar alt taraftaki klasik portlarda, bir de yan tarafında portları var. Tabii yan tarafa e, monitör uzun olunca yan tarafa biraz uzanmanız gerekiyor. Burada combo bir jack var. Bu hem mikrofonu hem de ses çıkışını sağlıyor. İki tane Type A şeklinde U S B'si var. U S B üç nokta iki Gen bir ve bir de Type-C portu bulunuyor. Onun üstüne de on beş watt diye not düşülmüş. Portların üstünde kulaklarınızı takabilmeniz için bir de küçük parça saklı. Az önce söylemiştim, Picture by Picture ya da işte Picture in Picture gibi dışarıdan başka bir kaynakta bağlayabiliyorsunuz ama güzellik şu, K V M switch özelliği de var. Yani sadece izlemekle kalmayabilir. Aynı zamanda farklı bilgisayarları kontrol edebilirsiniz buradan. Böylelikle her biri için ayrı klavye mouse bağlamanıza gerek kalmaz. Monitörün önünde bir sensör var. Bu sensörün önünde değilseniz monitör hemen kararıyor ve bu sayede güç tüketimi moduna geçiyor. Geri geldiğinizde yine algılıyor ve tekrar eski haline dönüyor. Bir diğer özelliği şurada basınca çıkan webcam'i. Bu webcam tabii ki Windows Hello desteği var. Güvenlik maksatlıyla da kullanılabilir. Ya da işte Teams'ten ya da başka istediğiniz yazılımdan görüntülü görüşme yapmak için de kullanılabilir. Mikrofonu da var üzerinde. Sesli, görüntülü görüşme yapabilirsiniz. Hemen bir örneğini görelim. Şu anda Philips monitörün kendi üzerindeki mikrofona konuşuyorum. Çok az bir aydınlatmayla da bu görüntüyü elde ediyorum.
Bununla video konferans yaptıktan sonra üstünden basarak tekrar monitörün içine sokuyoruz. Dolayısıyla güvenlik konusunda da bir endişeniz kalmıyor. Hatta konuşurken sizin görüşmede olduğunuzu da üstünde yazan kırmızı, yanan kırmızı ışıktan herkes görüyor. Her zamanki gibi sesin daha iyi olması için mikrofon tavsiye ediyorum ama bunu webcam olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Az ışık koşullarında bile iyi iş çıkartıyor. beş megapiksellik bir çözünürlüğü var. Windows'un kendi içindeki kamera uygulamasıyla çalışıyor. Bunu da kullanabilmek için U S B bağlantısını bilgisayarınıza yapmış olmanız lazım. Bu webcam'in üstünde bir tane ince şerit görüyorsunuz. Bu bir ışık. Hatta şuradan direkt yakabilirsiniz bunu. İlla bir uygulamaya girince çalıştırmanıza gerek yok. İşte orada tuşu var. Buradan anlatmak istediğim mesaj ofise. Çalışıyorum, bana bulaşmayın mesajı ya da görüntülü görüşmedeyim uyarısı. Biraz daha kuvvetli olabilirmiş ya da daha geniş olabilirmiş. Çünkü uzaktan baktığınız zaman bunun hani rengiymiş gibi de algılanabiliyor. Özellikle ışık altındayken. İyi bir özellik. Eğer ki hani ofis çalışanları da farkında olursa bunun ne işe yaradığının, saygı duyarlarsa iyi bir özellik. İşiniz bitti. Tabii ki hani bunun açık kalmasından hoşlanmayabilirsiniz. Tekrar bastırıyorsunuz, içeriye giriyor. Aynı şekilde burada mikrofonu mute eden tuşla arabaya cevap verme tuşu da konmuş. Ayarları için bir joystick konmamış ama çok da fazla ayarı yok. Menüleri Türkçe. Ayarlarını bir kere yapacaksınız büyük ihtimalle. Sonra da dokunmayacaksınız. Çok detaylı ayarları yok. Dediğim gibi oyuncu monitörlerinde çok böyle sayfa sayfa ayar oluyor ama bunda öyle şeylere ihtiyaç yok. Yine de Adaptive Sync özelliğini koymuşlar yetmiş beş hertz olmasına rağmen ekran kartının F P S'si ile monitörün işte monitörün tazeleme oranı ve ekran kartı F P S oranını dengede tutuyor. Ama dediğim gibi yetmiş beş hertz olduğu için zaten oyun için olmadığını oradan da anlayabilirsiniz. Yine de bu çözünürlüğü ve bu boyutu destekleyen, oranı destekleyen bir oyun oynattığınız zaman özellikle simülasyon oyunlarında tabii ki başka monitörlerde yaşamayacağınız deneyim yaşanabiliyor. Onun hertz'de ya da işte tepki süresiyle çok fazla alakası yok. Ama normal şartlar altında normal bildiğimiz oyunları oynarken bu kadar geniş ekrana yayılması sürekli böyle kafanızın hareket etmesine sebebiyet vereceğinden çok da böyle konforlu olmuyor. Bir de tabii maksimum çözünürlüğünde kullanmaya kalkarsanız işte beş bin yüz yirmiye bin dört yüz kırk sağlam bir çözünürlük. Onun için onu destekleyen bir ekran kartına da ihtiyacınız var. Display H D R dört yüz desteğiyle H D R desteği de var. Dediğim gibi dört yüz elli niti ben elde ettim ama H D R dört yüz tamamen böyle hani o hayalimizdeki H D R deneyimi değil ama en azından H D R desteği var. Bu böyle olunca şu, şunu tavsiye ediyorum ben. Uygulamaya göre bakın. Hani kiminde hoşunuza gider, kiminde gitmez. Zaten Windows'tan çok kolay bir şekilde açıp kapayabileceğiniz hale geldi. Genel görüntü kalitesinden de memnun kalacağınızı tahmin ediyorum. Dediğim gibi hep kafamızda bunu değerlendirirken bunun bir ofis monitörü olduğu gerçeği var.
Burada aslında işte sunduğu ek özellikler, bir sürü port, hatta Ethernet portuna kadar her şey, K V M switch özelliği ya da işte farklı kaynakları gösterebilmesi gibi aslında görüntü kalitesiyle alakası olmayan özellikleri içinde alıyorsunuz ve temel olarak aslında bu form için alıyorsunuz. otuz ikiye dokuz oranı evet çok geniş ve işte kim aklınıza gelir mesela böyle bir şeyi kim kullanır dediğiniz zaman aynı anda birden çok mesela pencereyi kontrol eden, bütün gün işte borsa nereye gitti, coin nereye düştü onları takip eden insanlar için çok ideal. Birden fazla ekran kullanarak tasarım yapmak zorunda olan, edit yapmak zorunda olan kişiler için ideal. Dediğim gibi birden fazla monitörle bunu sağlayabilirsiniz ama işte bunu, bunu, bu monitörü kullanabiliyorsanız o zaman işte her şey derli toplu oluyor. Ve bir de mesela işte başta söylediğim gibi bunu bir de asabilirseniz ayağa, yani bu ayaktan da kurtulabilirsiniz. Masanızda da en azından yer kaplamaz ama onun dışında işte bakın bizim masamızın neredeyse tamamı monitör oldu. Kendi ayağında kullandığınız zaman ama şunu söyleyebilirim, çok sağlam, hiçbir şekilde oynamıyor. Bu ayak bunu çok güzel bir şekilde dengelemiş. Fiyat olarak baktığım zaman işte elli beş bin lira gibi bir fiyatı var o civarda. Siz bu hesapları kendiniz yapacaksınız. Video yayına girdiğinde ne olur bilmiyorum. Ama şeyi de hesaplayabilirsiniz. Yani bunları böyle bu monitör gibi tek almayayım. İki tane işte bu standartlarda monitör alayım. İki çift monitör kullanayım. Onun maliyetini de hesaplayın. Ama hesaplamalarınızı yaparken hep bu işte ek özelliklerini de ihmal etmemeniz lazım. Çünkü bunu aldığınız zaman aslında işte buradaki webcam'inden portlarına kadar hepsini kullandığınız varsayımıyla alacaksınız bunu. Onun dışında oyunculara çok hani direkt önerebileceğim bir şey değil ama işte simülasyon sever, oyun severler o zaman onlar da düşünebilirler ama normal F P S tarzı oyunlarla takılanlar ya da işte strateji oyunu vesaire derken onlar bu kadar genişlikten çok memnun kalmayabilirler. Film izleyenler de işte birazcık televizyon kadar olduğu için neredeyse o deneyimi de birazcık yaşatabilir. Dolayısıyla onlar da memnun kalırlar. V A panelin zaten bu konuda avantajları var. Hani açıları da düzgün oluyor. Siyah başarımı da düzgün oluyor. Ben test ettiğimde siyahı ile ilgili bir sorun yaşamadım. Tabii ki hani bir O L E D değil ama I P S'lere göre daha e, yüksek bir siyah başarımı alıyorsunuz V A panellerden. Gözüme gözüken, hani kullanırken gözüme çarpan herhangi bir de- dengesizliği olmadı. Işık dağılımı dediğim gibi ölçünce e, ortalarda daha kuvvetli, yanlarda biraz daha zayıf ama genel kullanımda gözüme hiçbir şekilde olumsuz bir şey çarpmadı. Renk konusunda da dediğim gibi tasarımcı monitör olarak tavsiye etmem ama tasarım işlerinizi de yaparsanız biraz da kalibre etme şansınız varsa o zaman birçok işinizi S R G B'de kalmak şartıyla halledebilirsiniz. Yazılım olarak baktığımda yazılımı Philips'in sitesinden indirebilirsiniz. Smart Control yazılımını. Çok ihtiyacınız olmayacak ama bir kere indirin. Çünkü ben indirdiğimde webcam'ine firmware update gelmişti. O yüzden firmware update'lerini oradan yapacağı için bir kere aldığınız zaman çalıştırın. Arada bir de hatırlarsanız iyi olur. Çünkü kesin bu kadar özellikli olunca monitörler bir şekilde bir firmware update'i geliyor. Başta söyledim, bu özel bir monitör. Bunu böyle herkese tavsiye edebileceğim bir monitör değil. Özellikle oranlarından dolayı ama bazen de işte bazı kişilerin tam olarak aradığı şey bu monitör.
Bu monitörü seçtiğiniz için, yani bu oranı seçtiğiniz için bir şeylerden geri kalmayacaksınız. Özellikle iş monitörü olarak kullanıyorsanız işte yetmiş beş hertz olması sizi çok ilgilendirmeyecek ya da dört milisaniye olması sizi ilgilendirmeyecek ama işte düzgün çalışan bir webcam olması ve bol portu olması, dışarıdan bağlayabileceğiniz cihazların kolay yönetilebilmesi gibi avantajlar kesinlikle önemli ve tercih sebebi. Zaten çok fazla da piyasada böyle bir seçenek yok. O yüzden hani bu şu anda Türkiye'de satılan en düzgün seçeneklerden bir tanesi. Eğer ki kırk dokuz inç yeriniz varsa, işte masayı görüyorsunuz, benim önümde durdu, duran masayı. Böyle bir masa minimum gerekiyor. Ve tabii ki otuz ikiye dokuz oranı benim işime yarar, buradaki ek özellikler yarar diyorsanız tavsiye etmemek için hiçbir sebebim yok. Bu bölümde böyleydi. Philips'in dev monitörünü incelemiş oldum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.